Gerek halk arasında gerek de e, akademik çevrelerde Kur'an'ın ne amaçlarda kullanıldığını hocalarımız e, açıkladılar. Peki Rabbimiz bu kitabı indirirken bizden bunları mı bekliyordu? Yani böyle e, kitaba yaklaşmamızı mı bizden bekliyordu? Tabii ki Allahu Teala'nın kendi kitabını ne amaçla indirdiğini yine en doğru şekilde söyleyecek olan Allah'tır. Siz bu soruyu kalkıp hocalara soracak olsanız hocalar size tabii ki burada hocalarımızın söylediği şeyleri söyleyecekler. Sevap için oku diyecekler. Şifa için oku diyecekler. Şunun için oku diyecekler. Bunun için oku diyecekler. Ama bu kitabı bu hocalar indirmedi. Bu kitabın sahibi de bu hocalar değil. Dolayısıyla bu kitabın sahibi kimse kendi kitabını ne amaçla indirdiğini de söylemek ona düşer. Ki Allahu Teala Kur'an'da birçok ayette bunu söylüyor. Üstüne basa basa ben bu kitabı şunun için indirdim diye bize bunları haber veriyor. En başta Kur'an'ın indirilişinin en temel gayelerinden bir tanesini Allahu Teala İbrahim suresinin ilk ayetinde söylüyor. Estağfirullah. Elif lam ra kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulumati ilen nur. Bi izni rabbihim. Biz bu kitabı sana indirdik ki insanları karanlıklardan aydınlığa çıkartasın Rablerinin izniyle. Nedir o aydınlık? Sırat-ı azizil hamid. Aziz ve hamid olanın yolu. İnsanları buna çıkartasın diye. Bakın Allahu Teala diyor ki işte bakın bu kitabı ben size indirdim ki siz karanlıklarda yaşamayın. Her türlü sorunlarınıza çözüm üretin. Ee, bu kitap sizi karanlıklardan çıkarsın. Aydınlığa ulaştırsın. Peki biz bu kitabı okurken bu amaçla mı okuyoruz bugün? İslam alemine şöyle bir bakın, İslam coğrafyasına. Ee, zaten tabloyu görürsünüz. İslam aleminin nasıl karanlıklar içerisinde gömüldüğünü, nasıl bir kaos içerisinde yaşadığını görürsünüz. Bunun sebebi nedir? İşte Kur'an-ı Kerim'in bu amaçla okunmaması. Allah bizi bunu bize bu kitabı bunun için indirmiş ama biz bunun için okumadığımız için bugün maalesef zulümattan çıkamıyoruz. Yine Rabbimiz Yunus suresinin elli yedinci ayetinde şöyle buyuruyor. Ya eyyuhen nasu kad caetkum mev'izatun min rabbikum. Size Rabbinizden bir mev'iza geldi, bir öğüt geldi. Ve ne geldi? Ve şifaun lima fis sudur. Göğüslerde olana bir şifa geldi ve huden bir rehber geldi ve rahmetun bir rahmet geldi. Lil müminin, müminler için bir rahmet geldi. Yani Rabbimiz diyor ki bu size gelmiştir. Niçin gelmiştir? Sizin göğüslerinizde olana şifa olsun diye. Şimdi bu şifa kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çok geçer ve derler ki işte e, bunu bir takım hurafelere malzeme yaparlar, delil yaparlar. İşte suya okuyarak üfle şifa olsun, işte pirinci okuyarak üfle şifa olsun vesaire diye.
E, oysa ki Allahu Teala e, bir ayeti başka bir ayette açıklıyor. Bu şifanın ne anlama geldiğini de burada açıklıyor. Diyor ki bu bir şifadır ama öyle her hastalığa şifa değil. Kalplerde olan, e, göğüslerde olan hastalıklara şifa. Kur'an'ı Kur'an açıklamadığı zaman, ayetleri Rabbimizin açıkladığı şekilde anlamadığımız zaman işte böyle bir takım istismarcılar e, insanları e, kandırıyorlar maalesef. Ve huden bir rehber olarak gelmiş. E, bakın e, Kur'an bugün hiçbir konuda müminlere rehberlik etmiyor. Kendi kendinize düşünün şöyle, ya bugüne kadar Kur'an hangi konuda bana yol gösterdi? Bugüne kadar Kur'an hangi konuda bana rehberlik etti? Şöyle bir düşünün kendi kafanızda. Ee, Kur'an'ı gerçekten amacına uygun okuyup okumadığınızı kendi kendinize de test edebilirsiniz. Ve rahmetun lil müminin, müminler için de bir rahmet. Yani Allahu Teala'nın bu kitapta müminlere çok sayıda ikramları bulunuyor. Bunun için de Kur'an-ı Kerim'i nasıl okumamız gerektiğini yine Allahu Teala Sad suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde e, açıklıyor. Kitabun enzelnahu ileyke mübarekun. Biz bu kitabı sana bereketli olarak indirdik. Liyedebberu ayatihi. Onun ayetlerini tedebbür etsinler. Yani ayetleri arasındaki bağlantıları kursunlar. Ve liyetezekkere ulul elbab. Sağlam duruşlu olanlar da ondan bir bilgi çıkartıp kafalarına o bilgiyi yerleştirsinler diye biz bu kitabı sana indirdik. Yani bu kitabı oku, kuru kuruya oku. Öyle değil. Okuyacaksın. Okurken de Yahya hocamızın dediği gibi roman okur gibi değil. Bağlantılarını bulacaksın o ayetlerin, o ayetlerin birbiriyle hangi ayet hangi ayeti açıklıyor. Yani bu Kur'an e, okudum bitti diyebileceğimiz bir kitap değil. Ömrümüz boyunca son nefesimizi verene kadar ya ben Kur'an'ı okudum bitirdim diyemeyiz. Hiç kimse bunu diyemez. Ayetler arasındaki bağlantıları kurduktan sonra da ne olacak? İşte oradan bir bilgi çıkaracağız hikmet ile. O bilgiyi de kafamıza yerleştireceğiz. Allah bunun için indirdim diyor zaten. Eğer bu şekilde okuyorsak biz Kur'an'ı okumuş oluyoruz. Allah'ın amacına uygun bir şekilde. Yine Muhammed suresinde tedebbür etmeyenlerle alakalı olarak, yani bu Sad suresi yirmi dokuzuncu ayette söylenenleri yapmayanlarla alakalı olarak Rabbimiz şöyle buyuruyor. Efela yetedebberûnel Kur'an. Onlar Kur'an'ı bağlantılarıyla birlikte ele almıyorlar mı? Bağlantılarıyla birlikte okumuyorlar mı? Em ala kulubin ekfaluha. Yoksa onların kalplerinde kilitler mi var? Yani bu Kur'an'ı okursunuz, bir ayeti okursunuz, o ayetten bir sürü şey çıkartırsınız. Kendi kafanıza göre çıkartırsınız. Ama Allahu Teala diyor ki hayır, bağlantılarıyla birlikte okusunlar. Kalplerinde yoksa onların bir sıkıntı mı var diyor. Niye e, Allah'ın muradını Allah'ın açıkladığı şekilde anlamaya çalışmıyorlar diye bu Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala onun açıkladığı şekilde okumamız gerektiğini yine söylüyor. Bu şekilde yine tedebbürle alakalı olarak Allahu Teala şöyle buyuruyor.
Ee, o da Nisa suresinin seksen ikinci ayetinde. Yine bakın aynı ifadeyi kullanıyor. Efela yetedebberûnel Kur'an. Onlar bu Kur'an'ı tedebbür etmezler mi? Yani bağlantılarıyla birlikte okumazlar mı? Velev kâne min indi gayrillah. Eğer o Kur'an Allah'tan başkasının katından olsaydı levecedu fihi ihtilafen kesira. Onun içerisinde çok sayıda ihtilaflar olduğunu görürlerdi. Yani bakın Kur'an'ı siz tedebbür ettiğiniz zaman, yani Allah'ın sizden istediği şekilde okuduğunuz zaman Kur'an'ın içerisinde hiçbir ihtilaf olmadığını da görüyorsunuz. Müslümanlar arasındaki ihtilafları da Kur'an çözüyor. Ama bugün Kur'an okuduğunu söyleyenlere baktığınız zaman tam tersine ihtilaf kaynağı olduğunu görüyorsunuz. İhtilaf üretiyorlar. Kur'an okuyor, ihtilaf üretiyor. Kur'an okuyor, ihtilaf üretiyor. Oysa ki Allahu Teala'nın indirdiği amaçla Kur'an'ı okuduğunuz zaman Kur'an ihtilaf üretmez. Tam tersine ihtilafları çözer, hiçbir ihtilaf olmadığını Kur'an açıkça ortaya koyar. Yine e, Nisa suresinin yüz beşinci ayetinde Allahu Teala yine Kur'an'ın ne amaçla indirdiğini söylerken şöyle buyuruyor. İnna enzelna ileykel kitabe bil hak. Biz bu kitabı sana hak olarak indirdik. Li tahkume beynen nasi bima erakallah. İndirdik ki sen insanlar arasında Allah'ın gösterdiği şekilde, Allah'ın öğrettiği şekilde hüküm verebilesin diye. Yani Allah bu kitabı nasıl okunacağını, bu kitap, kitaptan nasıl hükümler çıkarabileceğini göstermiş. Sen de insanlar arasında bu kitapla hüküm verebilesin diye biz bu kitabı indirdik. Bakın biz bugün bu Kur'an'ı okurken bu amaçla oku- okuyor muyuz? Yani Kur'an'ı Allah'ın gösterdiği şekilde okuyalım. Allah e, nasıl açıkladıysa öyle okuyalım ve o bizim aramızda hakem olsun, hüküm versin. Böyle bir amaçla okunan var mı? Okuyan var mı Kur'an-ı Kerim İslam aleminde? Yok. Yine yok. Son olarak da Allahu Teala e, şu ayeti kerimeyle birlikte Hadid suresinin on altıncı ayetiyle Müslümanlara, müminlere bir nevi kendinizi artık toparlayın e, çağrısında bulunuyor. Şöyle buyuruyor Allahu Teala: Elem ye'ni lillezine amenu en tahşa'a kulubuhum li zikrillahi ve ma enzele minel hak. Ve ma nezele minel hak. Yani müs- müminlerin, iman edenlerin bu e, Allah'ın zikri ile ve o zikirden indirilen hakikatler ile kalplerinin huşu bulması vakti gelmedi mi? Yani kalpleriyle o zikre ve o, o zikirden indirilen hakikatlere bağlanmaları vakti gelmedi mi? Ve la yekunu kellezine utul kitabe min kabl. Daha önceden kitap verilenler gibi olmayın.
Ne oldu onlara peki? Fetale aleyhimul emedu fekaset kulubuhum. Onların üzerinden çok uzun zaman geçti ve kalpleri de katılaştı. Ve kesirun minhum fasikun. Onların birçoğu da fasık kimselerdir. O kitap verilenlerin birçoğu da fasık kimselerdir. Ama bakın bugün aslında aradan bin dört yüz sene geçti Kur'an'ın inmesinden. Ve la yekunu, olmasınlar dediği şey aslında bugün olmuş yani. Müslümanlar maalesef Allah-u Teala olmasınlar demiş ama olmuş. O ilk dönemden itibaren Kur'an'dan kopmuşuz. Bir takım yanlış yaklaşımlar içerisine girmişiz ve üzerinden de çok uzun zaman geçmiş. Artık maalesef İslam aleminde de Müslümanların kalpleri katılaşmış. İşte hocayı dün ziyarete gelen adam gibi. Adamın kalbi artık katılaşmış. O yüzlerce yıllık o hurafeler, e, bilgiler adamı artık e, şey hale getirmiş, kalbini kaskatı hale getirmiş. Maalesef Allah-u Teala olmayın dediği şey olmuş Müslümanlar arasında.